Günaydın. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Ben Beyza, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi neredeyiz? Tabii ki de videolarımın vazgeçilmezi olan mutfaktayız efendim. Kınalarıma bakın. Anneme kına yaktırdım. Neyse, konumuz bu değil. Sadece çok hoşuma gittiği için söylemek istedim. Şu an mutfaktayız. Kahvaltı hazırlayacağız. Instagram'dan takip edenler duydu mu haberim yok. Ama annem yüz felci geçirdi dün. O yüzden de bu aralar yemekler falan filan hep ablamla bende. O sırada siz şey yaparken ben şu çayı hemen bir dökeyim. Yani tüm videolarda yumurta yediğimi fark ettim. O sebeple de bugün normalde de çok yediğim yulaf tost yapacağız.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the
Gençler şimdi kahvaltımızı yaptık geldik. Hemşirelik görevimi yerine getireceğim ve annemin kanını ve şekerini ölçeceğim. Kanını ve şekerini mi? Şekerini ve tansiyonunu ölçeceğim. Bastıramam. Selamlar. Ay tipim çok kötü ama neyse. Ee, şimdi namazımı kıldım. Sahur yapacağım. Biliyorsunuz bazı borçlarım var. Tutuyorum. Önceki videoda da söylemiştim. Ee, Ramazan gelmeden borçlarımı bitirmek istiyorum Allah'ın izniyle. Şimdi sahur yapacağım. Çok bir şey yiyesim yok. Böyle yumurta falan filan öyle şeylere hiç girişmeyeceğim kahvaltılık. Bu şeylerden, mısır patlaklarından yiyeceğim. Bir tane de elma yiyeceğim. Böyle ballı falan. Böyle tatlı bir sahur yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, dün Espresso Lab'den kahve almıştık ve ben kahvemi içmedim. Ve hala güzel kokuyor. Sonuçta soğuk kahve de içiyoruz. O yüzden ben bu kahveyi şu anda içmek istiyorum. Ne dersiniz? Bence olur. <laughs> Şu an çok garip. Size tavayı düşürdük. Şimdi size tarzımı gösteriyorum. Nasıl? Ev tarzım çok iyi değil mi? Azıcık şöyle. Bence yeterli geliyor bence.
Selamlar. Yine mutfaktayız, yine mutfaktayız, yine mutfaktayız. Hayat mutfakta geçiyor. Tatilde böyle ama yapacak bir şey yok. Ee, şimdi fırında patates köfte yapacağız şimdi. Annem gitti. Patatesleri öncelikle soymakla başlayacağım. Yeni arka planı nasıl? Şu anda neyin üstünde durduğunuzu bir bilseniz. Mısır patlatma makinesinin üstünde duruyorsunuz. Çok güzel. Arkayı da toplamam lazım. Orayı toplayayım. Sonra gelip bunu yapayım. Sonra görüşelim.
The sunsets. I hope you'll still want me. I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's live for an eternity. Sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Selamlar. Şimdi evden çıktım. Normalde Çapa'dan dönecektim. Yani Yusufpaşa'ya gidecektim. Yusufpaşa'dan Çapa'ya geçip Çapa'dan evime geri dönecektim. Çapa'ya yakın oturuyorum. Ama şu an şöyle bir karar aldım. Sultanahmet'e gidiyorum yürüyerek. Çünkü akşam yürüyüşü yapacaktım ve Çapa'nın oralara yürümek istemedim. Telefonumun şarjı var. Belki abdest alabilirsem orada kılarım, alamazsam eve geri dönerim Sultanahmet'ten. Ama şu anki planım Sultanahmet'e yürümek. Eğer namazımı Sultanahmet'te kılabilirsem Eminönü üzerinden evime geri yürümeyi düşünüyorum. Biraz fazla bir kilometre yapıyor ama Neyse. Canım sıkıldı evde kaç gündür otur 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 otur. Tatil bitecek neredeyse. Ben hala evdeyim. Neyse gidiyorum ben. Hoşça kalın. Üçüncü karar değişikliği gerçekleşti ve ben şu anda Süleymaniye'ye gidiyorum. Ama oraya da yürüyorum. Bugün yürüyeceğiz kardeşim. Bir buçuk kilometre yürümüşüm ama daha şey değilim. Tatil boyunca yattık. O kadar yattıktan sonra bu kadar yürümenin kimseye bir zararı olmaz. Ay, İnşallah sesim gelmiştir. Kapatmışımdır da. Ve çevreye tüküren insanları böyle döndürüp dövesim geliyor. Yani saçma sapan bir şey. Kardeşim ailen eğitim vermedi mi sana? Adab-ı muaşeret. En azından adab-ı muaşeret yoksa hijyen. Neyse.
I hope you still want me. I hope you still need me a million years.
Günaydın. Sabah kendime kalktım. Böyle yulaftan poğaçalar hazırladım. Peynirliler normalde ama çok az koymuşum. O yüzden normal peynirle yiyeceğim. Şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Bundan iki tane falan yerim gibi duruyor. Bayağı lezzetli. Bir yandan da burada yumurta haşlanıyor. Güzel bir kahvaltı yapalım, doyurucu.
I'll be with you eternally.
Şimdi öğle yemeği yiyeceğim. Yanımda getirdim. Tavuk vardı biraz evde. Altına da salata koydum. Böyle bir öğün olacak.
Seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. Let's sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high.